Evet, Kurban Bayramı olunca tabii kurbanlıkların alımı, onların kesilmesi de önemli konulardan biri ama artık modern çağda bu işlemleri yapmak giderek zorlaşıyor. Artık aracılar üzerinden bu işler yürütülüyor ve vekalet verme de son dönemde çok yaygınlaştı. Geçtiğimiz günlerde de Başbakan Davutoğlu kendi vekaletini Diyanet'e vermişti. Bu organize yapıyı konuşacağız ve Deniz Feneri Derneği'ni konuşacağız. Konuğumuz var Ramazan Koçak, İletişim Koordinatörü Deniz Feneri Derneği'nin. Ramazan Bey hoş geldiniz.
Recep Koçak.
Recep Bey, çok düzeltiyorum pardon. Ee, kurbanlığı konuşacağız. Ya, zaman yaklaştı. Elbette vekalet de önemli. Sizin bu dönemdeki hazırlıklarınız neler? Onlarla başlayalım.
Evet, artık üç gün kaldığına göre izleyicilerimizin bayramını şimdiden tebrik edebiliriz.
Evet.
Deniz Feneri doksan sekiz yılında kurulmuştu. O günden bu tarafa bir kere vekalette kurban kesimi yapıyor. Ama ülkemizde iki bin dört sonrasında e, sivil toplum kuruluşlarımız, insan yardım kuruluşlarımız dünyanın dört bir yanında yoğun e, yardım faaliyeti yapıyor. Biz de iki bin dörtten sonra artık dünyanın farklı farklı bölgelerinde, ülkelerinde vekalette kurban kesmeye başladık. Bu yıl otuz iki ülkede, Türkiye dışında otuz iki ülkede kurban kesim için hazırlıklarımız tamamlandı. Geçen yıl yirmi üç ülkedeydi. Bu yıl e, ülke sayısını artırdık. Kesilecek kurban sayısının da artmasını bekliyoruz, umuyoruz. Bu üç gün kritik. Yani çarşamba, perşembe, cuma. E, e, bizim insanımızın, bağışçılarımızın son güne bıraktığını biliyoruz.
Evet.
Kurban bağışını yapmayı, vekaleti devretmeyi. Dolayısıyla inşallah bu yıl ümidimiz geçen yıldan daha fazla kurbanı keseceğiz ve otuz iki ülkenin ihtiyaç sahiplerine hemen bayramın e, ilk günlerinde bu etler dağıtılmış olacak. Türkiye'de de tek bir noktada kesim yapıyoruz. Amasya Sulova'da geçtiğimiz yıl kesmiştik.
Evet.
Bu yılda e, oradaki tesislerle, e, tesislerde hazırlık yapıldı. Kesim yine orada yapılacak. E, oradan kurban etleri İstanbul'a, Ankara'ya, Erzurum'a, İzmir'e, bizim bölge temsilciliklerimizin, şubelerimizin ve genel merkezimizin bulunduğu yerlere, lojistik merkezlerimize özel soğutucu e, sistemlerle, araçlarla intikal ettirilecek. E, bahsettiğim merkezlerden de çevredeki ihtiyaç sahipleri ailelere bu etler ulaştırılacak inşallah.
Tabii bizim bu konuda bir hassasiyetimiz var. Az önce ben zaten başlarken değindim. Hani biraz da modern çağın getirdiği sitelerde yaşıyoruz. Hani etrafımızda kurban kesince dağıtacak e, insan sayısı belki az. Direkt e, ihtiyaç sahiplerine ulaşmaktan yana güçlük çekiyoruz. Hani bir taraftan kurban kesmek istiyoruz ama bir de bunun nasıl yapıldığını merak ediyoruz. İçimize sinmesi gerçekten önemli.
Tabii.
Yani e, gelen sorulardan bir tanesi de o. Yani nerede kesiliyor, nasıl kesiliyor, hani hangi kurbanlıklar seçiliyor ve tabii hani hisse bedelleri de var.
Tabii.
Siz ondan da biraz bahsedersiniz.
Tabii. Tabii.
Bir kere kurbanın ibadet olduğunun bilincindeyiz biz ve diğer yardım kuruluşlarımız. Yani bir mükellefin e, Hanefilere göre vacip olan e, kurban kesme vazifesini ona vekaleten biz yerine getirmiş oluyoruz. Dolayısıyla bunun e, ibadet bilinciyle gerçekleştirilmesi lazım bu işlemin. Hijyenik ortamda, İslami usullere göre ve görevliler nezaretinde, Deniz Feneri'nin görevliler nezaretinde hem ülkemizde hem dünyanın bu yıl otuz iki ülkesinde kurbanlar kesilecek. E, kesildikten sonra o etler uygun şartlarda yine önceden belirlenmiş ailelere ulaştırılacak. Kesimin hemen ardından biz bütün bağışçılarımıza, kurban vekaletini bize veren hayırseverlerimize cep telefonundan haber veriyoruz. Diyoruz ki kurbanınız kesildi. Kimisi çünkü bekliyor şükür namazı kılmak için. Haber bekliyor kurbanın kesildiği haberini.
Evet.
Ee, kurbanınız kesildi, şu ülkede kesildi, teşekkür ederiz, Allah kabul etsin mesajını aldığında derin bir nefes alıyor. Şükür bu yılda kurbanımız kesildi, vazifemizi yapmış olduk diyor. Ardından biz yıllardır uyguladığımız bir e, ikna yöntemi diyelim, bağışçımızın, hayırseverimizin daha da mutmain olmasını sağlayacak bir işlemi e, e, kesim sırasında yerine getiriyoruz. Sonrasında sonuçlarına ulaştırıyoruz. Kesim sırasında bütün kurbanlar kamera kaydı yapılarak e, kesilmiş oluyor. Vekaletin verildiği anı, bir görevlimizin, e, hayırseverimizin adını okuduğu anı kamera kaydediyor. Kesim işlemini görüntülüyor. E, peşinden bu görüntüler buzlama yapmak suretiyle kan görmeye alışık olmayan hayırseverlerimiz için bu görüntüler bütün kurban bağışlarına ulaştırılıyor. E, internet kullanan, elektronik posta adresi bize verebilenlere link veriliyor. Tıklayın, kendi adınızın okunduğu, vekaletinizin yerine getirildiği anı görün diyoruz. Yoksa öyle bir imkanı e, C D olarak, D V D olarak adreslerine gönderiyoruz. Bir teşekkür belgesi ve kesim belgesi. O kurbanın nerede kesildiğini, hangi ülkede kesildiğini, hangi tarihte kesildiğini bildiren bir kesim belgesini de yine postayla mükelleflerimize, bağışlarımıza ulaştırıyoruz. Dolayısıyla Hazreti İbrahim e, Allah'a soruyordu, bir takım sorular soruyordu ve peşinden de daha mutmain olmak istiyorum ya Rabbi diyordu. Biz de bağışımızın bize sormadan e, bu tedbirleri almak suretiyle mutmain olmasını istiyoruz. Kurban kesildi, İslami usullere göre kesildi, hijyenik şartlarda kesildi, başında Deniz Feneri'nin görevlileri vardı, e, sorumluları vardı. Kendi kurbanlarını keser gibi kestiler. Bunu görmüş oluyor, bu titizliği görmüş oluyor. Ardından da bu bilgilendirme yapılıyor.
Bayram öncesinde tespit ettiğimiz, ihtiyaç sahibi olduğunu bildiğimiz, araştırmalarını yaptığımız, yıllardan beri et verdiğimiz, gıda yardımı yaptığımız, giyim yardımı yaptığımız ailelere bayram sonrasında da, bayram sırasında da bu etler hızlı bir şekilde ulaştırılıyor. Hisse bedellerine gelirsek bu yıl biz Türkiye'de altı yüz kırk T L'ye kurban kesiyoruz.
Evet.
Hisse bedeli altı yüz kırk T L. Yurt, yurt, yurt içinde, yurt dışında iki yüz doksan T L hisse bedelimiz.
Yurt içi ama bu.
iki yüz doksan T L'yi birkaç bölge kapsamıyor. Mesela Balkanlarda kesilmesini isterse hayırseverimiz, biz Bosna'da, Makedonya'da, Kosova'da dört yüz T L'ye kesiyoruz. O, oranın şartları bunu gerektirdiği için. Filistin'de, Gazze'de kesilmesini isterse kurbanının, orada da sekiz yüz T L'ye kesiyoruz. Bunun bu iki bölge ve ülke dışındaki tüm yurt dışı noktalarında Afrika ülkeleri var bunların içinde. Pakistan var, Kazakistan, Kırgızistan. Ben inşallah derneği temsilen kurban görevlisi olarak Sri Lanka'da olacağım.
Evet.
Sri Lanka'da da iki yüz doksan T L'ye keseceğiz. Geçen yıl Yemen'deydim. Ben yine derneği temsilen kurban görevlisi olarak bu yıl yine Yemen'de kesim yapılacak. iki yüz doksan T L'ye bu vekalet işlemi yerine getirilmiş olacak. Kurban kesimi gerçekleştirilmiş olacak.
Peki bir de yine merak edilen sorulardan birisi, ihtiyaç sahipleri nasıl belirleniyor?
Deniz Feneri ülkemizin en yaygın faaliyet yapan yardım kuruluşu. doksan sekizde kurulduğundan bugüne ülkemizin bütün bölgelerini, tüm illerini, ilçelerini, köylerini, mezarlarına varıncaya kadar taramış, oralara ulaşmış, oralardan gelen müracaatları kayıtlarına geçirmiş bir dernek. Şu an altı yüz bini geçti bizdeki kayıt sayısı, aile sayısı. Yani dört ile çarpsak ortalama fert sayısını iki buçuk milyon vatandaşımızın başvurusu bizde. Bunların sosyal incelemesi yapılıyor. Yani adresine gidiliyor, komşulardan soruluyor, fiziki şartları görülüyor, iş gücü potansiyeli var mı, çalışan var mı, bütün bu sorular soruluyor, öğreniliyor. Sonra bir sosyal inceleme raporu oluşuyor ve bu ailenin yoksulluk durumu, yoksulsa, ihtiyaçlıysa nelere ihtiyacı olduğu ve bizim imkanlarımızın bunların hangilerini, hangi kısımlarını çözmeye müsait olduğu bir heyet tarafından kararlaştırılıyor ve yardımına ulaşıyor. Öyle olunca Deniz Feneri'nin aklımıza gelen tüm bölgelerden ve illerden yardıma muhtaç aileleri var. Bir bağışçı bizi arasa dese ki X ilimizde benim ilim diyebilir, kendi şehridir. Oradan bana on aile verin, yirmi aile verin. Zekatımı kendi elimle vermek istiyorum, fitremi kendi elimle vermek istiyorum veya ulaştırın bana, sonra bilgilerini ulaştırın. İstediği ilden bu bilgileri vermeye her zaman hazırız. Çünkü Deniz Feneri yılın üç yüz altmış beş günü faaliyet yapıyor. Yani sadece kurban döneminde, Ramazan döneminde ortaya çıkan, sesini duyuran, faaliyet yapan bir kuruluş değil. doksan sekizden bu yana tüm ülkemizi kuşatan bir anlayışla çok yaygın bir faaliyet yapılıyor. Dünyanın da elli beş ülkesinde şimdiye kadar dernek Faaliyet yaptı. Hem kurban kesiyor, hem Ramazan'da faaliyetleri yapılıyor, hem de kalıcı projeler uygulanıyor. Mesela kalkındırma projeleri uygulanıyor. Meslek edindirme projeleri uygulanıyor. Sağlık merkezleri, kuyu açma işlemleri, eğitim merkezleri yapılıyor. Böyle olunca toparlıyoruz. Deniz Feneri'nden et alacak aileler binlerce, onların en mağdurlarından seçeceğiz. Ne kadarına gücümüz yeterse o kurbanın gelişine göre belirlenmiş olacak. Çok kurban gelirse çok fakirimizi, yetimimizi, öksüzümüzü, dul annelerimizi sevindirmiş olacağız.
Peki size nasıl ulaşacaklar? Vekaleten kurban kestirmek isteyenler.
Şimdi bu yıl Ramazan, bu yıl bayram, Kurban Bayramı cumartesiye geldi. Dolayısıyla Arefe gününü dahil olmak üzere bankalar açık. O bir kere yardım kuruluşları için bir avantaj. Yani bugün çarşamba, yarın perşembe, öbür gün cuma açık bankalar. Gidip Ziraat Bankası, Vakıflar Bankası, e, Halkbank gibi çok yaygın devlet bankalarının herhangi birisinin şubesine girip ben Deniz Feneri'ne bağış yapmak istiyorum denildiğinde bizim hesabımız orada tanımlı. Ayrıca katılım bankalarından Kuveyt Türk, Albaraka Türk, Türkiye Finans, Bankasya yine bu gruba dahil özel entegrasyon sağladığımız bankalar. Buralara gidip ben Deniz Feneri'ne kurban bağışlıyorum demek yeterli. Bağış miktarını teslim eder. Yurt dışı ise iki yüz doksan T L, Filistin ise sekiz yüz T L, Balkanlarsa dört yüz T L. Cep telefonunu, hissedarların isimlerini muhakkak yazdırması lazım hayırseverlerimizin. Bir de posta adresi verilmesi lazım. O posta adresi verilmezse kendilerine C D ulaştıramayız. Cep telefonu yazdırılmazsa kendilerine kısa mesajla kurbanın kesildiği bilgisini ulaştıramayız. Bir başka yol, dernek merkezlerimizin bulunduğu yerlerde gidip bizzat ziyaret edip derneğimizi parasını verip makbuzunu alarak bağış gerçekleştirilebilir. Ayrıca standlarımız var büyük şehirlerimizde. O dernek görevlimizi, stand görevlimizi gördüğünde yetki belgesinde sorsun, kimliğini sorsun. Peşinden de kurbanını gönül rahatlığıyla bağışlayıp makbuzunu alsın ve kesim haberini bizden beklemeye başlasın. Üçüncü yol çok daha kolay. Oturduğunuz yerden internet sitemize deniz feneri nokta org nokta tr adresine girip kredi kartıyla dünyanın herhangi bir yerinden, şu yayının ulaştığı herhangi bir yerden birkaç dakika içerisinde kurban bağışı gerçekleştirilebilir. Bu işlemlerin hepsi masrafsız, ücretsiz. Yani bankaya gidildiğinde de masraf ödenmeyecek. Kredi kartıyla işlem yapıldığında da masraf ödenmeyecek. Dolayısıyla yeter ki ben bu yıl kurbanımı Deniz Feneri aracılığıyla kestirmek istiyorum kararını vermiş olsun izleyicimiz, hayırseverimiz. Bunun yolları çok kolay. Dördüncü bir yolda söyleyelim. Ben internet kullanmıyorum, bilgisayarım yok ama kredi kartı kullanıcısıyım diyen izleyicilerimiz için Deniz Feneri'nin çağrı merkezini arayıp sıfır iki yüz on iki dört yüz on dört altmış altmışı ya da unutulursa arama motorundan bulunabilir veya bilinmeyen numaradan sorulabilir.
Çağrı merkezi görevlimize ben şu an kredi kartım üzerinden bağışım yapmak istiyorum demesi halinde bağışçımızın birkaç dakika içerisinde o bilgiler alınıyor, işlem tamamlanıyor ve kurban için ön hazırlıklar bitirilmiş oluyor.
Recep Bey, tabii şimdi merak edilen sorulardan birisi Türkiye'deki işte vekalet bedeli altı yüz kırk lira ama farklı coğrafyalarda rakamlarda da değişiklik var. Bunun sebebi nedir?
Onun sebebi gidecek o ülkede e, kurban kesilmeye müsait kurbanlık hayvanın bedeli o parayla sağlanabiliyor, o parayla satın alınabiliyor.
Evet.
Ama ülkemizde, ülkemizin refah seviyesi şükür ki artık dünyada kalkınmış ülkelere yakın bir yerde. Yani geri kalmış değil, gelişmekte değil, kalkınmışın bir altında bulunuyor. Dolayısıyla bizim ülkemizde daha pahalı, Afrika'da daha ucuz, Balkanlarda biraz daha pahalı Afrika'ya göre. Öyle olduğu için biz bölgelere göre gruplandırma yaptık. Bu hem bağışçının da kesesine uygun bir şey, seçenek sunuyoruz. İşte burada kestirin. Tamamında kesilen hayvan kurban olmaya müsait bir hayvan.
Evet.
Yani bazı ülkelerde büyükbaş kesiyoruz. Yedişer kişilik hisseler halinde her büyükbaş hayvan yedi kişi için kesiliyor. Ee, bazı ülkelerde küçükbaş kesiliyor. Mesela geçen sene ben Yemen'e gittiğimde hepsini küçükbaş kestik biz. Ama küçükbaş kestiğimizde de kesime uygun şartları taşıyan bir hayvan kesiliyor. Büyükbaş kesildiğinde de öylesi kesiliyor. Dönersek biz ülkemizde kendimiz bir gruba girsek sekiz yüz elli T L'ye de girebiliyoruz.
Evet.
bin T L'ye giriyoruz. Yani farklı farklı rakamlar olabiliyor. Biraz bizim ekonomimiz neye müsait ona göre ayarlanmış oluyor.
Evet, aynen öyle.
Vekalete kurban kesen kuruluşlar aslında bu işi olabildiğince kolaylaştırmış oluyor. Seçenekler sunmuş oluyor. Alternatifler sunmuş oluyor. Ve bir de şöyle bir bilgi var. Geçenlerde et üretimiyle ilgili bir birliğin başkanı konuştu. Ülkemizde toplamda yaklaşık on milyon hisseli kurban kesiliyor bir yılda.
Evet.
Bunun yurt dışında kesilen kısmı bir milyonun altında. Yani şöyle bir algıda oluşmaması lazım. Kurbanların çoğu yurt dışına gidiyor, bizim ülkemizin fakirleri bitti mi? Hayır. Kurbanların çoğu yüzde doksandan fazlası ülkemizde kesiliyor. Kendi eliyle kesiyor vatandaşlarımız. yüzde on kadarlık bir kısmını da vekaletle kestiriyor.
İsteyen de vekaletli kestirebilir. Recep Bey, çok teşekkürler. Bu bilgileri sizden aldık. Bir kez daha siteyi sizden öğrenelim. Tekrardan izleyicilerimiz için.
deniz feneri nokta org nokta tr ya da ya da arama motoruna girilip Deniz Feneri yazılsa ilk gelen site Deniz Feneri'nin kurumsal sitesidir.
Buradan da ayrıntılı bilgilere ulaşabilirler.
Oradan kredi kartıyla online bağış yapılabilir ve şu anlattıklarımızın daha fazlasını, bilgiyi oradan izleyicilerimiz alabilir.
Orada bulmak mümkün.
Ben teşekkür ediyorum bu fırsatı verdiğiniz için.
Rica ederiz.
Tekrar bayramınızı tebrik ediyorum.
Teşekkürler. Deniz Feneri İletişim Koordinatörü Recep Koçak konuğumuzdu. Vekaleten kurban kesiminin nasıl yapıldığını ve farklı ülkelerde nasıl kesileceğini konuştuk ve konuğumuzla birlikte bugün de her sabahın sonuna geliyoruz. Mutlu günler.